Melek Mosso konserinin iptal edilmesinin ardından kendisine gelen teklifi kabul eden şarkıcı Seda Sayan, Isparta'da devam eden Uluslararası Gül Festivali'nde sahne aldı. Geçtiğimiz cuma günü planlanan ancak olumsuz hava şartları nedeniyle uçak seferi iptal olunca ertelenen Seda Sayan konseri, 2 gün gecikmeyle yapıldı. Uçakla Antalya'ya, sonrasında karayoluyla Isparta'ya ulaşan şarkıcı, belediye bandosu ve folklorik kıyafetli kadınlar tarafından karşılandı. Bando müziğinin ritminde dans eden Sayan'a, güllerden yapılmış taç ve kolye hediye edildi. Bu soruyu menajerime sorun, basın mensuplarına açıklama yapan Seda Sayan, karşılamanın kendisi için büyük sürpriz olduğunu söyledi. Sayan, Melek Mosso konserinin iptal edilmesinin ardından kendisinin konsere gelmeyi kabul etmesi hakkındaki sorulara, menajerim yanınızda bu soruyu ona sorun yanıtını verdi. Öyle zor bir zamanımızda geldi ki, 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda gerçekleştirilen konseri yaklaşık 10.000 kişi izledi. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ile eşi Şadiye Başdeğirmen, Seda Hanım öyle bir zor zamanımızda geldi ki kendisine çok teşekkür ediyorum. İptal olan konserler, hava şartlarına bağlı olarak Seda Hanım'ın gelememesi ardı ardına oldu ama bugün aramızda. Kendilerini burada görmekten büyük mutluluk duyduk şeklinde konuştu. Hediyeler için teşekkür eden Seda Sayan, başkanım uzun yıllar oldu Isparta'ya gelmeyeli. Bundan sonra bizi bu güzel insanlarla daha sık buluşturun dedi.